İhtiyarlara serbest. Ee, burada e, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde tarihi şanla ve şerefle dolu Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük atılımlar yaptı, yapmaya devam ediyor. Bunun sonucunda büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası için, büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası için, terörsüz Türkiye'nin gerçekleştirilmesi için bu Türkiye yüzyılında elimizden gelen neyse bunu yaptık, yapacağız. Bizim iki bin beş yüz yıllık bir tarihimiz var, bir geçmişimiz var. Bu tarih bizim için şanlı bir tarih. Bu tarihte herkesin yeri var. Dolayısıyla biz seksen altı milyonu bir millet olarak görüyoruz. Bir bayrak altında bir millet olarak görüyoruz. Dolayısıyla bu milli birlik ve beraberliğimizi en üst düzeyde gerçekleştirmek suretiyle sağa sola bakmadan ilerleyeceğiz ve gerçekten layık olduğu şekliyle ülkemizi layık olduğu seviyeye getirmeye gayret göstereceğiz ve getireceğiz inşallah. Asil milletimizin, yani sizlerin sevgisi, güveni ve duası olduğu müddetçe bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çalışanlarının hiçbir aşamayacağı, aşamayacağı hiçbir engel yok, yapamayacağı hiçbir görev yok. Allah'ın izniyle bunların hepsini bugüne kadar başardık, bundan sonra da başaracağız. Bu terörsüz Türkiye konusunda hepimizin hassas olması lazım, hepimizin katkı sağlaması lazım, hepimizin dikkatli olması lazım. Bu terörsüz Türkiye'nin amacı açık ve net, belli. Bizim enerjimizi, bizim insanımızı, gençlerimizi korumak, kollamak, paramızı, pulumuzu çarçur etmemek, işimize, gücümüze bakmak. Bu konuda yapılması gereken ne varsa bu mali külfet dahil bundan kurtulup ülkemizin kalkınmasına yönelmemiz lazım. Bunun için de bugüne kadar Türk Silahlı Kuvvetleri, jandarma, jandarmamız, efendim, emniyet teşkilatımız ve korucularımız omuz omuza terörle mücadele ettiler ve bugünlere gelindi. Bizim dileğimiz, temennimiz bir an önce bu fesih kararının uygulanması, silahların bırakılması ve buna bağlı olarak da tüm vatandaşımızın, seksen altı milyon vatandaşımızın çok daha güvenli bir şekilde, çok daha müreffeh bir şekilde hayatını sürdürmesi. Buna çalışıyoruz arkadaşlar. Bu konuda yapılan çalışmaları yakından takip ediyorsunuz, takip ediyoruz. Burada herkes ağzından çıkanı kulağa duyacak. Hiçbir şekilde dezinformasyona, hiçbir şekilde provokasyona meydan vermeyeceğiz. Bu konuda hepimiz e, müteyakkız olacağız, hepimiz uyanık olacağız ve bu e, çalışmaların başarılı bir şekilde gerçekleşmesi ve sonuçlanması için üzerimize düşen ne varsa hep beraber bunu gerçekleştireceğiz. Bu konuda Sayın Cumhurbaşkanımız, Sayın Devlet Bahçeli son derece hassas bir şekilde konuştular, görüştüler, çerçeveyi çizdiler, istikameti belirlediler, hedefleri gösterdiler. Bu istikamette, bu hedefler doğrultusunda hep beraber çalışmak suretiyle bu memleketin, bu milletin, asil milletimizin, bu evlatlarının seksen altı milyonun hiçbir ayrım yapmaksızın seksen altı milyonun birlik ve beraberlik içinde rahat ucunda yaşaması. Bizim tarihimizde hem tarihimiz itibariyle kültürümüz, medeniyetimiz, inancımız çerçevesinde biz hiçbir zaman etnik, dini, mezhepsel ayrımcılık yapmadık, yapmayız.
Biz birliğimizi, beraberliğimizi her zaman için ön plana çıkardık, çıkarmaya devam ediyoruz. Dolayısıyla inşallah bundan sonra çok daha güçlü bir şekilde seksen altı milyon birlik ve beraberlik içinde vatan için, millet için, kalkınmamız için, insanlarımızın çok daha rahat ve müreffeh yaşaması için ne lazımsa yatırım, istihdam, üretim, ihracat, bunların hepsini gerçekleştirmek suretiyle gerçekten sahip olduğumuz potansiyeli çok verimli bir şekilde kullanacağız. Artık hiçbir mazeretimiz yok. Turizmde, ticarette yapılması gereken ne varsa bunları en iyi şekilde yapacağız. Şu anda bütün Türkiye'de herkesin büyük bir ümitle, büyük bir efendime söyleyeyim saygıyla, sevgiyle desteklediği bu faaliyetleri inşallah gerçekleştirip ve bunun sonucunu hep beraber göreceğiz, meyvelerini toplayacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Bu istikamette ilerleyeceğiz. Bunu millet, diğer böyle ülkemizin, milletimizin seksen altı milyonun düşmanları, seksen altı milyonun efendim karşıtları kimler varsa çatlasalar da patlasalar da Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle asil milletimizin de sizlerin de sevgisi, güveni ve desteğini aldığımız bizim enerjiyle bunu başaracağız. Bunun azimliyiz, kararlıyız. Allah'ın izniyle buna da muktediriz, bunu gerçekleştireceğiz. Çünkü çok can kaybı oldu, çok zaman kaybı oldu, çok imkan kaybı oldu. Efendim bu memleketin bir sürü kaynakları heder oldu. Yani bunlara fırsat vermeyelim, düşmanlarımızı sevindirmeyelim. Buradaki evlatlarımızı, kardeşlerimizi, bütün seksen altı milyonun ailemizi, bir bütün aileyiz biz. Bu ailenin rahatını, huzurunu hep beraber sağlayalım. Bu konuda kimsenin şüphesi olmasın. Türkiye artık eski Türkiye değil. Türkiye sözü dinlenen Türkiye, söz dinleyen değil. Söz dinlenen Türkiye bitti. Artık söz dinlenen Türkiye var. Görüyorsunuz. Televizyonlar, efendim söyleyeyim, basın, gece gündüz Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı çalışmalar var. Devletimizin yaptığı çalışmalar var. Artık Türkiye uluslararası ortamda özne haline geldi. Türkiye burada ister efendim güneyimizde, ister kuzeyimizdeki bütün e, çatışmaların, gerginliklerin, e, buradaki efendim krizlerin önlenmesi ve çözülmesi için kilit rol oynuyor. Yani bu konuda gerçekten ne kadar efendim konuşsak, görüşsek azdır. Ve inşallah biz sadece kendimiz için değil, aynı zamanda bölgenin de barışı için, istikrarı için, gelişmesi için, herkesin barış ve huzur içinde, güven içinde yaşaması için her türlü elimizden geleni yaptık, yapıyoruz. Özellikle kendi kardeşlerimize, dost ve müttefiklerimize, kardeşlerimize, başta Kıbrıs, Azerbaycan olmak üzere Libya'da, Sudan'da, Somali'de yapılması gereken ne varsa yaptık, yapıyoruz. Diğer taraftan da yine başta Gazze olmak üzere Filistinli kardeşlerimizin çektiği eza cefa olmak üzere bir an önce barışın ve huzurun gelmesi için Ukrayna dahil elimizden gelen katkıyı yaptık, yapacağız.
Bu Gazze konusunda hepimiz duyarlıyız, hepimiz hassas, hepimiz takip ediyoruz. Arkadaşlarım, orada gerçekten bir katliam başladı. Daha sonra bu etnik temizliğe dönüştü. Daha sonra bu soykırım haline geldi. Orada önce hukuk bitti. Daha sonra ne oldu? Efendim e, insanlık bitti. Bunları maalesef görüyoruz, takip ediyoruz. Bu çevredekiler elimizden geleni yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Bu Uluslararası Adalet Divanı'nda, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde bu e, Siyonazi Netanyahu ve onun e, etrafındaki yönetimdekilerin gerekli cezayı bulması için, döktükleri kanda boğulması için, döktükleri gözyaşlarında boğulması için de elimizden gelen her türlü gayreti gösterdik, gösteriyoruz. Boykot dahil, boykot dahil bunlara verebileceğimiz ne zarar varsa bunlar için de gece gündüz demeden gerekli çalışmalar yapıldı, yapılıyor. Bu konuda bizim kardeşlerimizin evet, hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Efendim orada şimdi e, mücadele devam ediyor. Onlara Allah yardım etsin diyoruz. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız arkadaşlarım. Elimizden hiçbir şey gelmese bile sabah akşam evimizde, çoluğumuzda, çocuğumuzda efendim bu konularda hem rahmet dileyelim hem yardım dileyelim. Ve bunu da gençlerimize, çoluğumuza, çocuğumuza, ailemize unutturmayalım. Bunun farkında olalım. Hiçbir şey yapamıyorsak bunu yapalım. Yani hiçbir şey olmuyormuş gibi, orası bitmiş gibi öyle değil. Orada açlık var, susuzluk var. Şu anda bizim çocuklarımızın, evlatlarımızın, insanımızın dikkate almadığı, farkında bile olmadığı bir ekmek, bir dilim ekmek, efendim bir yudum su dahi orada büyük bir nimet haline dönüştü. Bu alçakların yüzünden. Onu dahi engelliyorlar. Efendim bilinen efendim yüz binlerce insan katledildi, şehit oldu. Bin, oradaki gösterilen rakamlar çok küçük rakamlar. Hastaneler, efendim sağlık sağlık personeli, oradaki çalışan Birleşmiş Milletler personeli, <coughs> insani yardım için çalışanlar dahil herkes maalesef bu arada bu alçakların hedef haline geldi. Bu katliam hala sürüyor. Bunun durması için de hepimiz elimizden gelen ne varsa kalbimizde, dilimizde, elimizde, gücümüz neye yetiyorsa. Ve bunu da bizim herkesin yapabileceği en basit konu boykot arkadaşlarım. Belli mal ve malzemeler var. Almayın, gitmeyin, kullanmayın. Hiç olmazsa bu şekilde inancımızı, bu şekilde desteğimizi arkadaşlar ortaya koyalım.
Biraz geri gelsene.